Ya çocuk hala uyuyor ya. Karnı aç. Para getiremedim bugün de eve. Ben nasıl bir babayım ya? Utanıyorum kendimden. Çocuğumun karnı aç ve ben oğluma bakamıyorum ya. Keşke o, keşke ortağıma inanmasaydım da. Bizi dolandırmasaydı da bu hale düşmeseydik. Ortağım beni kandırdı. Ben eskiden çok zengindim. Oğlumun her istediğini alabiliyordum. Ama şimdi alamıyorum. Şimdi oğluma güzel şeyler alamıyorum. Hatta karnını bile doyuramıyorum. Ben kötü bir babayım sanırım. Oğlum Berat, nasılsın?
Efendim?
Uyudun mu? Karnın aç mı oğlum? Çok mu aç? Hizmetçiye söyle de getirsin bir şey.
Baba evde hizmetçim var.
<laughs> Oğlum ya <laughs> şaka yapıyorum ya. Gel bakalım gel. Çılgın Berat gel yanıma. Oğlum karnımızı doyurmamız lazım. Var mı bir planın?
Evet. Baba benim bir tane planım var.
Evet nedir anlat bakayım.
Ee, polis kılığına girelim. Marketten bunlar bozuk mu diye bakalım tatlarına. Olur mu?
Oo, efsane bir plan. Berat sen çok çılgınsın ha. Her şey böyle değişik değişik şeyler geliyor aklına.
Okey.
Şimdi ne yapalım o zaman?
Hadi gel baba polis kılığına girelim.
Berat bir şey söyleyeceğim. Bu arada bu evi bu evin sahibi varmış. Bizi bu evden atacaklar, bilgin olsun.
Niye?
İşte bu evin sahibi varmış. Biz bu biliyorsun ki bu ev bizim değil, başkasının evi. Biz burada kalıyoruz.
E baba kırık dökük ev. Niye onun olsun?
Ama işte sahibi bizi atma, atacakmış.
Ne zaman?
Sahibi diyor ki geldi geçen dedi ki bana buradan çıkın dedi. Ben dedi burada sizi istemiyorum dedi. Ben konuştum oğlumla, biz burada kalalım ne olur dedim. Yani biz buradan ayrılmayalım lütfen dedim. Ama dedi ki hayır dedi, ben burayı yıkacağım, site yapacağım diyor.
Yok ya bu ne biçim işmiş baba.
Evet ya, ne bileyim böyle çok,
Çok yaramaz bir adam bu.
evet çok yaramaz bir adam. Hiç insafı yok bu adamın ya. Ne yapacağız biz?
Evet.
Bilmiyorum ben.
Ha, bence o taktiği bir deneyelim.
Ben ayarlamaya çalışacağım Berat. Yeni kalacak yer bulacağız. Merak etme. Bu kadar mı? Ya bizim Berat bizim suları kesmişler.
<laughs> Ev sular yok.
Hatta lavaboyu almışlar.
<laughs> Biz kakamızı dışarı.
Berat bak dün yaptığın kakanı buraya yapmışsın, üstünü örtmemişsin.
<laughs>
Bak sana çok ayıp ama ya. <laughs>
Ama ya.
Ya çılgın Berat. Hadi gidelim şu karnımızı doyuralım.
Baba hadi gel.
Hadi gidelim Berat'cığım.
Hadi gel baba.
Bizi gören herkes böyle bize kötü kötü bakıyor ya, ben ona sinir oluyorum Berat. Sen de rahatsız oluyor musun?
Baba bize diyorlar sizin üstünüz yok.
Evet siz çok çirkin giyiniyorsunuz diyorlar. Ben buna çok sinir oluyorum Berat. Niye?
Baba ben de çok sinir oluyorum.
Üzülme ama, tamam mı? Baban her şeyi yoluna koyacak, merak etme.
Tamam baba.
Tamam sen bu...
Neyse zaten e, bir tane kıyafetlerimiz var. Hazırlayacağız onları değil mi?
Ben şimdi bir tane arkadaşım vardı. O böyle bir zabıta polis kıyafeti mi ne varmış, o bana söyledi. Ben şimdi onu ayarlayayım, tamam mı? Onu alayım geleyim arkadaşımdan. Sen de sen böyle de gelsen olur ya, bir şey olmaz.
Dilensem olur mu?
Yok yok dilenme oğlum, bizi herkes, biz dilenmeyiz. Biz fakiriz ama dilencilik yapmayız oğlum.
Evet, biz çünkü erkek adamız.
Tamam mı? Evet biz fakiriz ama dilenmeyiz asla. Tamam mı oğlum?
Evet.
Ben seni bugüne kadar nasıl getirdim? Dilenmeden getirdim.
Dilenmeden.
Çalıştım, çabaladım ve seni bu yaşa getirdim.
Ben şurada abi var. Abi abi abi.
Ben şimdi Berat'cığım sen bu marketin kenarında dur. Kıyafetleri arkadaşımdan alıp geleceğim, tamam mı?
Tamam baba.
Berat hadi gel bakalım. Şu markete bir bakalım önce. Eğer bu numaramızı yiyecek tipler mi? Tamam mı? Önce bir anlayalım bakalım bizim numaramızı yiyecekler mi acaba? Buraya gelirsek uyanık tipler mi değiller mi bir bakalım hemen.
Hello.
Hey beyefendi, ne yapıyorsunuz burada?
Merhaba. Hello.
Buraya giremezsiniz. Siz fakirsiniz. Burası çok özel bir market.
Ama benim param var.
Bir milyon paramız var.
Hayır, önemli değil. Siz şu an müşteri huzurunu bozuyorsunuz. Lütfen gider misiniz?
Ama yani biz fakiriz diye buralardan alışveriş yapamaz mıyız yani? Yani bir
Hayır beyefendi, burası özel bir market.
özel bir market. Yani biz özel olamıyoruz mu? Yani biz fakiriz, kıyafetlerimiz kötü, evimiz barkımız yok diye yani bizim yemeğe içmeye hiç mi hakkımız yok yani?
Hayır beyefendi, fakirlerin hiç yemeğe içmeye hakkı yok. Lütfen çıkar mısınız? Müşteri huzurunu boşu- bozuyorsunuz.
<laughs>
Bak oğlumu ağlattın ama sen farkında mısın? Şu anda benim oğlum üzüldü ve ağlıyor senin yüzünden. Bunu biliyorsun değil mi? Bak oğlum gidiyor. Berat tamam üzülme oğlum gel.
Ya baba hep bizi böyle atıyorlar marketlerden.
Tamam oğlum üzülme, biz onlardan intikamımızı alacağız. Sen hiç merak etme, tamam mı?
Tamam baba.
Tamam mı? Hiç üzülme. Biz onlardan intikamımızı alacağız. Merak etme. Ben arkadaşımı aradım. Bana bir tane kıyafet getirecek ve o kıyafetle onlardan çok fena bir intikam alacağız. Silah yok. Sen ne kadar meraklısın silaha.
Abi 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 abi.
Kanka nasılsın ya? Merhaba, nasılsın?
İyiyim kanka, sen nasılsın ya?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Kanka aradığın kıyafetleri getirdim.
O
Elimde de ne yapacağım bunları ya? Ne, ne oldu hayırdır?
ya sorma, çok uzun hikaye ama yine de sana kısaca anlatayım.
Baba arabaya bak.
Oğlum sen amcanın arabasından iner misin? İn arabadan.
Çocuk gidiyor.
Yok yok yok, arabayı satayım zaten ya, hiçbir sıkıntı yok, bir şey olmaz.
Ya o boyu da küçük gözükmüyor şimdi, gider bir yere falan vurur. Berat'cığım iner misin arabadan? İn lütfen.
Tamam baba indim.
Tamam in.
Benzin dolduruyorum da.
Ya Berat ya. Adam paran var değil mi senin? Benzin dolduruyor.
Ya var var, sıkıntı yok, bir şey olmaz.
Tamam.
Çocuktur işte.
Ya kusura bakma lütfen ya. Ya ne diyeceğim? Bizim şu anda karnımız aç. Tabii ki ben senden borç falan para istemeyeceğim. Biliyorsun beni. Ben kimseye muhtaç olmadan oğlumu ve kendimi idame ettirmeye çalışıyorum.
Çok iyi konuşma yaptım baba.
Ee?
Şimdi ben e, birinden intikam almak istiyorum. O yüzden bana kıyafetlerin lazım. Sen eskiden polistin zaten. Çok sevdiğim bir arkadaşımsın. Bana kıyafetleri verebilir misin?
Tamam tamam, al vereyim.
Tamamdır komutanım.
O yıkanmış temiz. Teşekkür ederim. Ben bunu sana en kısa zamanda getireceğim. Merak etme.
Yok Kanka sen de kalsın zaten kıyafetleri yok fazla.
He.
Hediye olarak düşün.
Tamam.
Doğru.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Kanka kendine iyi bak. Bu arada tişört yakıyor ha. kırk yaş sendromuna mı girdin? Ne yaptın sen ya?
He, yok yok.
<laughs> Sen var ya efsanesin.
Abi çok iyi elbise ya, bana versene.
Kanka görüşürüz. Berat gel oğlum gel gel. Kaldır.
Görüşürüz hadi, sana kolay gelsin.
Gel oğlum gel gel gel.
Baba.
Şu kıyafetleri şurada giyeyim geliyorum. Sen dur.
Tamam baba.
Sen şurada dur. Biri gelirse bana haber ver, tamam mı?
Tamam.
Gel gel burada dur burada. Burada dur Berat. Ha burada dur. Biri gelirse bana seslen. Berat nasılım?
Aa baba çok yakışmış.
Evet çok yakışmış değil mi? Uzun zamandır üstüme ilk defa güzel bir kıyafet giydim. Vallahi çok beğendim ben de. Ee, hadi gidelim bakalım şu saygısız insan, parası olmayanları dışlayan marketlere bir gidelim bakalım ne yapıyorlarmış onlar.
Hadi gel baba.
Berat'cığım tak, gel bir gel. Berat'cığım bak ne yapacaksın biliyor musun? Sen burada saklan. Ben şimdi onların içeriye gireceğim. İçeriye girince sen oraya gelince bakalım sana yine öyle kötü davranacaklar mı bakalım. Arkadaşlar kolay gelsin.
Kolay gelsin memur bey. Sorun nedir?
Ee, sizinle ilgili şikayet aldım da onu değerlendirmek için geldim buraya. Siz e, taze ürün satmıyor musunuz?
Buyurun komiser bey.
Doğru mu?
Hayır komiser bey, tamamen doğal ürünler satıyoruz.
Bu arkadaşımızın sigortası var mı?
Ee, komiser bey, bu ay biraz sıkışığız da yaptıramadım.
Neden yaptırmıyorsunuz? Ama bu insanın, bu çalışan insanın sigorta olma hakkı var. Ee, şirket işletiyorsunuz. Şimdi isminiz nedir sizin? Beyefendi, isminiz nedir?
Memur bey, ismim Yanaç Salan.
Beyefendi biraz mesafeyi korursak biliyorsunuz ki malum. Tamam, teşekkür ederim.
Peki memur.
Birazcık mesafeyi koruyalım. Evet, teşekkür ederim. Şimdi gördüğünüz gibi şurada şuraya bir bakabilir misiniz? Şu yasaya bir bakın. Şöyle yanıma gelin. Şu okuyabiliyor musun? Bak burada ne diyor? Bir çalışan mutlaka sigorta yapılmalıdır diyor. Görebiliyor musun?
Evet memur bey, ama ben böyle bir şeyin zorunlu olduğunu bilmiyordum.
Nasıl bilmiyorsunuz? Bu bir bahane değil beyefendi. Yani biz buna işlem yapmak zorundayız. Yani siz bir çalışan bakın neşeli neşeli çalışıyor o insan ama farkında değil, sigortası yapılmıyor. Belki de onun sigortası yapılıp yapılmadığını arkadaşımız bilmiyor bile. Evet, gördüğüm gibi ben daha incelemeyi yapacağım. Bir işlem yapmak zorundayız yani. Bir bakayım bakalım sizin eksiniz falan var mı? Şuradan bir bakayım. Ürünlerinizi kontrol edeceğim. Son kullanma tarihi geçmiş mi geçmemiş mi onlara bakacağım. Siz müşterilerinizle ilgilenebilirsiniz.
Peki memur bey. Hoş geldiniz.
Kolanızı.
Ne istemiştiniz?
Hoş bulduk. Az önce siz babamla beni kovuyordunuz. Şimdi ne oldu?
Ee, ne diyorsun çocuğum? Bunları nereden çıkarıyorsun? Ne kovması? Biz orada sana şaka yapıyorduk.
Kovdunuz, siz kokuşuyorsunuz dediniz ve marketten kovdunuz.
Hayır, kovmadık.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ee, patronumuz...
Yumurcak bak bakayım bana.
Buyurun komiser.
Efendim abi.
Bana bir anlat bakayım ne oldu burada?
E, abi babamla gelmiştik marketten içeri.
Evet.
E, biz bir şeyler alacaktık. Siz, siz, siz çıkın dedi.
Ee, ve siz kokuşmuşsunuz dedi.
Doğru mu bu arkadaşlar?
Hayır memur bey, yalan.
Yalan. Ben çocuğun yalan söyleyeceğini düşünmüyorum.
Abi zaten benim üstüm başım yok.
Ben bu bu çocuğun yalan söyleyeceğini düşünmüyorum. O yüzden size ceza yazacağım. Her müşteri ne olursa olsun, ne kadar zengin veya ne kadar fakir olursa olsun saygı görmek ve hizmet edilmek zorunda. Çünkü burası bir iş yeri arkadaşlar. Yani bunun bir cezası mutlaka olacak. Ürünlerinizi kontrol edeceğim. Çocuğum gel bakayım sen bir. Gel bakayım. Adın ne senin?
Efso Berat.
Efso Berat. Gel bakayım şu ürünleri bir kontrol et bakalım. Taze mi? Çocuğum gel bakayım şu pizzaya bak bakayım.
Hmm, pek anlayamadım.
Ye bakalım iyice. Bakalım biz bekleyelim seni. Ne diyorsun? Pek taze değil gibi görünüyor.
Hmm, pek taze değil.
Market.
Bence taze değil. Pek anlayamadım.
Peki tamam. O zaman gel bakayım. Şu sandviçlerin tadına bak bakayım. Bak bakalım.
Bunun tadını da alamadım.
Tadını alabildin mi? Ya taze mi?
Alamadım.
Sen şimdi
Ama memur bey bu çocuk her aldığını bitiriyor. Nasıl tadını alamaz?
bilmiyorum yani emin olmamız lazım. Gel bakalım. Şuradan şu sütün tadına bak bakalım.
Ama tadını alamadım yine. İçmeye devam edeyim, belki alırım.
Tamam iç, iç bakalım. Bekliyoruz biz seni hadi.
Ama memur bey bu çocuk bütün sütü bitirdi gene tadını alamadım diyor.
Yani biz bunu netleştirmemiz lazım. Peki burada başka neye bakabilir? Şu elmanın tadına bak bakayım, taze mi elma? Elmanın muzun tadına bak.
Yine pek tadını alamadım. Bunların hepsi tatsız.
Alamadım mı?
Ama memur bey bu raftaki her bitirdi gene hala tadını alamadı. Bu nasıl olabilir?
Bir saniye siz bir uzaklaşın. Ben bir bu çocukla bir konuşacağım. Bakalım asıl fikirlerini belki sizden korkuyordur. O yüzden size söylemiyordur. Berat gel bakayım buraya. Oğlum karnın doydu mu?
Evet baba.
<laughs> Doydun mu?
Evet.
Bunlara nasıl oyun yaptık ama.
Ama sen doymadın.
Önemli değil oğlum, ben ben önemli değil. Sen karnın doydu mu?
Evet.
Tamam oğlum, hadi gidelim. Arkadaşlar Berat sen annenin babanın yanına gidebilirsin. Teşekkür ederim.
Tamamdır komiserim.
Tamam. Teşekkür ederim yardımların için. Dikkat et karşıdan karşıya geçerken.
Komiserim size bir şey göstermek istiyorum.
Vay ya sen ne tatlı bir şeysin. Hadi bakayım yumurcak seni. Çılgın çocuk seni. Arkadaşlar şimdilik ben burayı bırakıyorum. Denetlemeye sonra geleceğim. Ama bu arkadaşımızın, bu çalışanımızın sigortası derhal yapılmalı.
Peki memur bey.
Anlaştık mı?
Anlaştık memur bey. Peki.
Hadi kolay gelsin size. Bir de zengin de olsa, fakir de olsa herkesin bir kalbi var. Onu incitmeyin, olur mu?
Peki memur bey. Anlaşıldı.
Tamam. Teşekkür ederim size. Kolay gelsin. Sonra tekrardan geleceğim ben.
Kolay.
Kontrol edeceğim.
Peki memur bey.
Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz.
Berat! Berat gel gel gel. Oğlum karnın doydu mu senin?
Evet baba çok doydu.
Doydun değil mi? Ben sana ne dedim?
Ama baba senin karnın doymuyor.
Olsun oğlum, bir şey değil. Önemli değil. Ben kendim karnımı doyururum. Ben zaten tokum oğlum. Merak etme, tamam mı? Sen üzülme.
Tamamdır komutanım.
Hadi gidelim hadi. Çok güzel oldu ya. Bu kıyafetler bizde dursun, sonra kullanırız belki. Hadi gel evimize gidelim hadi. <laughs> Isırıp ısırıp cebine koydun değil mi onları?
Hey.
Sen var ya sen çok yaramazsın. Hadi gel. Pizza yiyor ya yolda. Oğlum karnını doyurduysan çok mutlu oldum ben.
Burada var ya. Ben de çok mutlu.
Bakalım yarın ne yapacağız? Yarın karnımızı nasıl doyuracağız hiç merak ediyorum.
Baba yarın ne yapalım söyleyeyim bu sefer.
Berat nasıl yaptık ama çok efsaneydi değil mi?
Çok komikti baba. Orada orada ev şeyler korktu marketçiler. <laughs>
<laughs> Çok korktular değil mi? Bir de bizi kovdular ya, onun intikamını çok fena aldık ya.
Evet ya.
Evet, bizim sayemizde orada çalışan da sigortalı olacak ha bundan sonra. Çok güzel değil mi?
Nasıl?
Oradaki çalışan sigortası yokmuş, onu öğrendik ve ona dedim ki sakın dedim onun sigortasını yaptır dedim.
Sigorta ne demek baba? Parası mı?
Sigorta, sigorta önemli bir şey oğlum. Çalışanlar yapılması gerekiyor. Sağlık sigortası. Bakalım yarın nasıl doyuracağız karnımızı. Yarın, yarın konuşuruz. Hadi sen uyu şimdi. Ben de şu e- eşyalarımı çıkarayım, ben de geleceğim yanına yatacağım.